Adana'da aykırı ışık donanımı ve yüksek sesle müzikle trafikte seyreden çekiciye 11.253 Türk Lirası idari para cezası kesildi. Araç ise 15 gün trafikten men edildi. Çekicinin arkasında ise araç yerine "İyi ki doğdun sevgilim" yazılı ışıklı çiçek yer aldığı görüldü. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri saat 21.30 sıralarında Çukurova ilçesine bağlı Turgut Özal Bulvarı'nda seyir halindeki çekiciyi fark etti. Aracın sürücüsü EÇ 24, yapılan kontrollerde hem aykırı ışık donanımı kullandığı hem de yüksek sesle müzik açtığı tespit edildi. Ayrıca çekicinin amacı dışında kullanıldığı da belirlendi. Sürücüye Karayolları Trafik Kanunu'nun ilgili maddelerine göre toplam 10.253 Türk Lirası idari para cezası kesildi. Çekici, amaç dışı kullanım nedeniyle 15 gün trafikten men edildi.